Minecraft oynayanların 0,1'ini biliyor. Metrobüs yapacağımı gösterebilirim. Önce video yerimi değiştirelim. Evet. Şimdi metrobüs yapma eşyalarımı alalım. Önce bir ana gri. Önce bir açık gri beton almanız gerek. Bir de önce de renkli cam almanız gerek. Aynaları için de bir kapı kullanmanız gerek. Demir tuzak kapısı. Bir de ayna flaması için de kahverengi flama alacaksınız. Bir de tekerlekleri için siyah beton ve saç dövme alalım. Ondan sonra da kapıları ve camları için kapısını koyu meşe ya kapı yapınız. Önce otobüse bir yer seçiniz. Öyle sığacak şekilde yapınız. Ama küçük bir metrobüs nasıl yaparız? İsterseniz otobüsünüzü köprünün bir kısmına şuraya yapabilirsiniz. Önce tekerlekleri şöyle koyun. Şu ardından çiçekler varsa kırın. Ondan sonra metrobüsü uzun araç yapmak için şöyle bir blok gitmeniz gerekir. Evet, şimdi ardından saç düğmeleri koyun. Ondan sonra da açık gri betonları yerleştirin hemen. Evet. Bu sonra da uzun araç metrobüsü yapmak için devam ettirin.
Ana, yanlış şekilde yapmanıza göre blok kırın. Sonra da işte metrobüsümüz böyle hazırdır. Evet, şimdi gereken şeyi yapınız. Metrobüsü yapmak için üst tabanını şöyle yapınız. Video çekiyorum. Minecraft'ta metrobüs yapmak mümkündür. Evet, metrobüsümüzü yapıyoruz Minecraft'ta.
Furkan yok, git bir bak nerede?
Video çekerdi.
Ben sana YouTube için verdim.
Ha, verdin de ama şu önce video.
Furkan yok oğlum.
Sen çağır bağır.
Bağırdım yok, git dışarı bak, ver telefonumu hadi. Süren doldu.
Sürem doldu da ne olmuş?
Ben sana YouTube için verdim, oyun için vermedim.
Anlıyorum da ne olmuş?
Telefonumu geri ver.
Videoda metrobüs yapmayı Minecraft'ta metrobüs yapımı videosu çekiyorum anne.
Mendil falan satıyor. Ben de böyle dolandırıcıydım
Ver hadi.
Neden vereyim?
Sizin üzerinizde oyun oynayacak kişi mesela sizin güzergahınızdaki mendil satışını sizden alıp başkasına mı vermek için oyun oynayacaktı?
Evet. Ardından camları yerleştiriniz.
Ne oyun oynayacaktı?
Ondan
Birine oyun ne için
Hayır,
sonra da
oynadı?
oğlum söylüyordu bana.
Hayır, hayır, tamam.
diğer kısmını da şöyle benim tekrarladığım gibi yapınız.
Size ne oyun oynadı? Yani hangi amaçla? Tamam, olabilir. Ben eminim belki İstanbul'dan örnek vereceğim. Yani Taksim'de siz mendil satan bir bölgeniz vardır da gelen size oyun oynayan sizin bölgenizi ele geçirmek için ne için?
Evet, benim gibi şöyle yapınız.
O şekilde.
Ne oyun oynayacaktı?
Şimdi
Annem git sana oyun oynuyorlar baba, dikkat et.
anne bir dur ya.
Ne oyun oynayacaklar yani?
Şimdi
Elinizden alacaklar, güzergahınızı
ana akşam oldu şimdi gün doğumuna bak.
Hadi. Süren doldu.
Saati 6.671.000 olarak ayarla.
Furkan!
Bunu da arkadaşlarım da bu aradığında ses kaydını kendi oğlum koydu.
Şimdi camları yerleştirin.
Bak bir tanesi burada. Dedi ki Mustafa, o dedi konuştu dursun.
Evet, şimdi metrobüsünün aynasını yapmak için şöyle
Ben dedi 5 dakikada oraya çıkıyor dedi. Herhalde
Ne diyor
kapıları yerleştirin.
duymuyor. O kendine bağırmıştı, ben telefondan anladım. Koydu. Benim arkadaşım da burada benimle gelmiş, o da duydu. Dedi ki kapatalım.
Ne olmuş ses kaydını arkadaşlar?
O da kapatmadı. Ona da kapatmadı.
Evet, şöyle
Benim arkadaşlar da kapatmadı.
Şimdi bakın ben bunu çok dağılıyoruz anlamıyorum. Ben anlamıyorum.
yerleştirin.
Bakın ben lütfen Siz hani ne anlatıyorsanız anlatın, ben sorunun cevabını almadım.
Evet, şimdi otobüsü böyle yaptıktan sonra
Öteki soruya geçemem. Ben şunu merak ediyorum. Siz bu kadın karnı burnunda doğurdu doğuracak.
Evet.
Niye gittiniz kocasıyla beraber Ankara'dan çıktınız?
şimdi şeylerini yapacağız.
Ben oradan çıkmak için belediye çağırdı.
Otobüsün farlarını yapmak için eşya işareti
Oğlum ver. Haydi krep tarifine bakacağım ver.
Hava falan durmuş, şey yap dedi.
ve ender gözü ve redstone bloğu alın.
Traktörü gel dedi. Tamam gelirim dayı dedim. Çöplere yardım edersin, bizde kalırsın. Tamam gelirim dedim. Çıktım gittim. 3-4 gün çöp aldı. Orada dahi böyle ayaklar böyle sallanınca böyle alkollü diyordu.
Otobüsün farlarını
Alkollü müydü?
Hayır.
yerleştiriniz. Arka farlarını da şöyle yapınız.
İlaçları hani devamlı kullanıyor diyor ya dedim ya. Aspirin ne yapardı?
Enes süren doldu anne.
Öldürmüyor.
Bak böyle.
Ana dur ya.
Enes böyle yaparsan bir dahaki oyun oynama hakkını kaybedersin.
Hayır, doktorun verdiği ilaçları fazla kullanarak hani
Ya sus ya döverim ha. Ya vurma.
Böyle konuşulmaz.
tamam yani uyuşturucu olsun diye mi fazla fazla kullanmak
Böyle konuşulmaz.
Hayır,
isteniyordu?
Hadi sevgilim.
bilmiyorum.
Evet, şimdi metrobüsünün içini
İnsan annesini dövmez. Annesini döverim denmez.
bırak ya, vurma.
Bıçak da yedim ben.
Evet, otobüsün koltuğunu yapmak için
Bıçak yiyordu zaten. Kusura bakma, biz onları kaçırmasaydı ben önce giderdim
Hadi anneciğim.
gereken bloğumuzu kullanmak için kırık taş merdiven.
de sonra adamı beline vururken ve dirseğini tutup da kafama vuram adam değneği indirir diye kaldırırken bak karıştırma. Doğru neyse anlat, öyle şey yok. Sus deme. Beni çağırdılar mı Müge Hanım? Ben gittim.
Evet, otobüsünün arkası yanlış yere
Beraber çöp topladık böyle. Buna bu
Şimdi kapıcılık yaptığı için, ben kapıcılık yapıyorum.
koyduk. Şimdi metrobüsünün içini şöyle yapalım.
Kapıcılık yaptığı için doğumu da yaklaştığı için gidip orada çöpleri falan toplayıp yardım mı edeceksiniz aileye?
O gün
Otobüsün yerini şöyle yapınız. İşte metrobüsümüz oluyor.
Tövbe estağfurullah ya.
Metrobüsün direksiyonu meşe çit ve demir tuzak kapısı
Bak lafına dikkatli konuş. O kelimelere dikkat et.
Annem yeter.
kullanın.
Enes yeter, krep tarifine bak.
Benim oğluma açtığında ne açtıysa açtı, benim oğlum kafasını duvarlara
Furkan Eren.
Evet, şimdi metrobüsümüz hazır oldu.
vurmaya başladı. Sakın yapma.
Bakın, daha detaylı videoları izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.